Yaklaşık 25 yıldır çalışıyorum. İlk çalışma hayatına Olivetti'de başladım. Daha sonra denetim tarafına geçtim. Arthur Andersen'da çalıştım. Sonra yine outsource hizmet veren <clears throat> Probus diye bir şirkette, o grupta toplam 15 yıl çalıştıktan sonra Webhelp'e geçtim. 8. yılımı doldurmak üzereyim. Böyle.
Harika.
2019 yılı Webhelp adına oldukça hani yatırımların yoğun olduğu bir yıl oldu. Ürdün'de yeni bir şube açtık. Ayrıca İzmir'de yeni bir şube açtık. Bundan sonra stratejimiz daha çok İzmir ve Van'da büyümek üzerine. İzmir'de bir kampüs yaratmak istiyoruz. Tam bir kampüs havası olacak. İki binaya sahibiz şu anda. İşte önceliğimiz çalışanlarımıza ve müşterilerimize otel konforunda hizmet vermek istiyoruz. Bir yandan yeni lokasyonlar yaparken var olan lokasyonlarımızı yeniliyoruz. Hepsini bir standarda getirmek için yoğun çaba harcıyoruz.